Önemli bir tekrar yapalım. Bu bölümde ilişki mantığını detaylıca aktarıyoruz. üç tablomuz olsun. Game, Developer ve kategori şeklinde. One to many yazanlarda parantez içerisine bilindiği gibi genellikle Cascade, Orphan ve Mapped tanımı gerçekleştiririz. Tabloları şu şekilde düşünelim. Bir oyunun çok sayıda kategorisi olabilir. Dolayısıyla Game sınıfında burada görüleceği üzere one to many şeklinde bir anotasyon yazıyoruz. Anlamı şudur. Bir oyun many çok sayıda kategoriye ait olabilir. Dolayısıyla kategorinin list olarak yapıldığına da dikkat edelim. Bilindiği gibi ilişkiyi yöneten sınıflardan da sıklıkla bahsediyoruz. İlişkiyi yöneten tarafın join yazılan sınıf olduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla ilişkiyi yöneten tarafta foreign key bulunur. Diğer sınıf ise parent veya anne şeklinde adlandırılıyor. Mapped by yazılan sınıftır. Karakterlerden bahsedelim. Anneyi belirlerken ilişkiyi yönetmeyen sınıfı seçeceğiz. Yani join column anotasyonu neredeyse, yani foreign key neredeyse bu çocuktur. Diğeri de geriye kalan ise parent'tır, annedir. Anne entity'si genellikle mapped by ile ilişkilendirilir. Örneğimize bakalım. Bu örneğimizde game ve kategori şeklinde örneğimiz var. Bir de game developer örneğinden bahsedelim. Örneğimize bakalım. Game kategori şeklinde bir örneğimiz olsun. Bunun game sınıfı olduğunu görüyoruz ve burada mapped var. Dolayısıyla bunun anne olduğunu söyleyelim. Game sınıfı anne, kategori sınıfı ise çocuk. Cascade hangi mantıkla kullanılır? Örneğin Cascade all yapıldığında her zaman anne üzerinden işlemleri düşüneceğiz. Yani parent üzerinden mantık şu şekilde. Cascade all dendiği için game sınıfı veri tabanına kaydedildiğinde, persist işlemi yapıldığında kategoride kaydedilir. Veya game sınıfı veri tabanından silindiğinde ilgili kategoride otomatik olarak silinir. Cascade all diyerek tamamını birbirine bağlamış oluyoruz. Örneğin anneyi kaydedersem çocuklarda kaydolur, anneyi silersem çocuklarda silinir. Peki orphan remove true nedir? Bundan bahsedelim. Bu ise şu şekilde: anne, yani burada game sınıfı kategori sınıfını kovarsa çocuk sistemden, yani veri tabanından silinir. Örneğin game nokta get kategori diyoruz. Burada tüm kategorilerine bakıyoruz. Ardından remove diyoruz. Bir kategoriyi siliyoruz. Dolayısıyla bu silinen kategori aynı zamanda kategori repository'den de otomatik olarak silinmiş olur. Yani veri tabanından da silinir. Tabi burada user repository kaydetmemiz gerekiyor. Ama game silinmez. Sadece çocuk silinir şeklinde. Orphan'da ise bu şekilde. Örneklere bakalım. Görüldüğü gibi annede, yani game sınıfında save işlemi yaparsak kategori sınıfı da veri tabanına kaydolur. Delete yaparsak kategori silinir. Game nokta get deyip orphan şeklinde kullanırsak bu sefer kategori tablosu veri tabanından silinse de game tablosu veri tabanından silinmez.
Yine kategori nokta set games null yaparsak da bu sefer kategori veri tabanından silinmiş olur. Örneğimize bakalım. Görüldüğü gibi game ve kategori şeklinde join olan kısım, yani kategori sınıfı çocuk child, game sınıfı ise parent. Yani join olmayan sınıf parent idi, bunu unutmayalım. Örnekler yapalım. İlişkiyi yöneten taraf join yazılan sınıftır demiştik. User rol tablosuna bakalım. Bilindiği gibi bir kullanıcının çok sayıda rolü olabilir. Dolayısıyla user sınıfında one to many anotasyonunu yazıyoruz. Bunda ise many to one. Yine rol tablosunda many to one yazdığımız için join column anotasyonu da rol sınıfında bulunuyor. Ne dedik? Join varsa ilişkiyi yöneten taraftır, çocuktur, child'tır. Dolayısıyla user sınıfı ise parent olarak adlandırılır. User sınıfında mapped by kodu olacağı için cascade işlemleri de burada yapılır. Notumuzu tekrar diyoruz. Join olmayan sınıf parent veya anne şeklinde adlandırılır. User role şeklinde görüleceği üzere one to many, many to one. Yani bir kullanıcının çok sayıda rolü olabilir veya çok sayıda rol bir kullanıcıya ait olabilir. User sınıfına bakalım. Aynı şekilde dediklerimizi buraya yazmış durumdayız. Yabancı anahtar, yani join column anotasyonu hangi tablodaysa o tabloyu tutan entity ilişkiyi yönetendir. Diğer entity ise mapped by ile ilişkiyi okur, yönetmez. Many olan, yani rol tablosundaki user I D sütunu burada önemli. Join column demesek de varsayılan olarak, bakın burada join column demesek de varsayılan olarak many to one olduğu için otomatik olarak algılayacak kadar akıllıdır. Yani Spring Boot'un temel özelliğinden bahsediyorum. Rol tablosunda user I D sütununun oluştuğunu görmektesiniz. Görüldüğü gibi foreign key işareti de burada belirtilmiş. Şöyle bir not düşelim. User tablosunda rol ile ilgili herhangi bir alan bulunmaz. İlişkiyi yöneten many olan sınıftır dedik. Yani mapped by yazılmayan sınıf burada rol sınıfıydı. Resme bakarsak rol sınıfında mapped by ifadesi yok, many ifadesi var. Bakın tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyoruz ki daha iyi pekişsin. İlk başta anlaşılması oldukça zor bir konu. Ama belki de siz bu videoyu izlediğiniz için hiç de zorlanmayacaksınız. Çünkü takılabileceğiniz tüm noktalara değindik. Alttaki gibi bir resim çizdik. Join yazılan ilişkiyi yöneten child, rol sınıfı, user ise anne. Burada orphan'ı anne sınıfına yazıyorsunuz. Bir karışıklık olmasın. Sadece onu çıkarabiliyor şeklinde bu tarafa yazılmış.
Cascade sayesinde burada anne sınıfı üzerinde tabii bu değerlendirmeleri yapacağız. Cascade üzerinde user eklenirse rol de eklenir. Tabii veri tabanından bahsediyoruz. Yine veri tabanından bir user silinirse veri tabanındaki rol de silinmiş olacak. Orphan sayesinde user bir şekilde rolü çıkarırsa dolayısıyla bu sebeple rol de kendi veri tabanından silinmiş olacak. Örneğimize bakalım. User nokta get roles nokta remove şeklinde bir rolü çıkardığımızı düşünelim. Bu çıkarılan rol, örneğin admin rolü artık ilgili veri tabanı tablosundan da silinmiş olacak. Tabi user repository save yapmamız gerekiyor. Ama role repository çağırmamıza gerek yok. Otomatik olarak bu kod sayesinde kendisi yapacak. Örneğin user tablosunda bir uzay şeklinde bir verimiz olsun. Şifreyi salladık. Yine rol tablosunda bir rol user ve user rolü eklendi. User I D'si de bir olsun. Anne user'ı silmeye çalışalım. Bakın user repository nokta delete by I D diyoruz. User tablosunda I D'si bir olan değer vardı. Bunu sil diyoruz. Cascade olduğu için dostlar bu işlemden sonra rol tablosundaki değerin de silineceğini söyleyelim. Yine anne user'ı ekleyelim. Role repository nokta save demesek bile rol de eklenmiş olacak. Neden? Bakın burada user oluşturduk, rol oluşturduk. Şuna dikkat edin. Role kullanıcıyı atamanız gerekiyor. Yine kullanıcıya da rolü atamanız gerekiyor. List olduğu için list of şeklinde atadık. Temel mantık. Ardından user'ı kaydettiğimiz an rol de kendi veri tabanına kaydolmuş olacak. Anne user'dan remove'la rol çıkarırsak rol veri tabanından da silinmiş olacak. Örneğimize bakalım. Örneğimizde görüleceği üzere user nokta get roles diyoruz. Ardından remove if şeklinde, yani bir numaralı rolü siliyoruz ve user repository kaydediyoruz. Artık bu sayede rol tablosundan da silinme işlemi gerçekleşecek. İlişki kurarkenki temel mantık bu şekildeydi. Hoşça kalın.